Bu haber bir proje albümü var Yıldız Tilbe için yapılan.
Evet.
Bu albümde Hande Yener de parça okusun diye teklif götürüldü. Demet Akalın da parça okusun diye teklif götürüldü.
Bravo. Aynen öyle başlıyor ilk.
İkisi de kabul etti.
Söylediği gibi.
Birbirlerinden habersiz olarak. Ki bu projenin içinde teklif götürülen isimler arasında Tarkan'dan bakıyorum Ferhat Göçer'e, Zara'ya, Serkan Kaya, Hakan Altun'a kadar isimler var.
Güzel.
Gülşen'e kadar isimler var.
Yıldız Tilbe parçaları mı okuyacaklar?
Yıldız Tilbe parçaları okuyacaklar.
Ne güzel.
Tamam.
Son yıllarda proje albümleri yapılıyor böyle biliyorsun.
Aynen abi. Amma albümü. Tamam.
Albümü hazırlayan da Selim Çaldıran.
Hayattayken amma albümü.
Aranjör ve prodüktör olarak.
Selim abiye de saygılar, selamlar.
Demet Akalın girmiş parçayı okumuş. Ne okumuş? Aşk laftan anlamaz.
Tamam.
Fazla yıpranmak istemem. Üçüncü bir proje, kendi albüm vesaire çorbaya dönmesin. Ben okumayacağım diyor. Kibarlık yapıyor aslında Hande Yener.
Hande Yener mi?
Diyor ki
Acaba şarkıyı o da okumak istedi de Demet Akalın'ın okuduğunu gördü de
İşte
neyse.
falan mı?
havandaki döveceğimiz, tokaçla döveceğimiz konulardan biri.
Olabilir.
Demet okudu diye mi Hande okumadı? Zaten kavgalı insanlar, polemik yaşayan insanlar aynı projelerde olmamaya özen gösteriyorlar. Aslında barışma için çok iyi bir fırsattır.
Abi başkası için albüm yapıyorsun. Böyle şeylere takılır mısın ya? Bu ya ego yapacaksan yap, tamam hakkındır diyeyim ama
Takılmış ki demek ki.
Takılma.
başkası için yapıyorsun sen bunu. Yıldız için yapıyorsun zaten.
Aynen.
O da var, bu da var falan, ne olacak?
Aynen.
Bilmiyorum. Ama
Yani
Şimdi burada
onun açıklamasını hatırlatalım. Çok özür dilerim abi. Ne diyor? Benim zaten kendi albümüm çıkıyor diyor. Birçok albümde de ses verdim diyor. Bir de oraya koyarsam kendimi bütün parçalar birbirini ezecek, boğacak diyor.
şimdi
Boğulacak diyor yani iş.
ancak Hande'ye de hak vermemek elde değil.
Pardon abi.
Yani ona da hak veriyorum. Tarkan da ben çok projede yer aldım deyip gelen ama kabul etmediği projede oldu.
Doğru.
Haksız mı? Haklıydı.
Kim için de unuttum.
Hı hı.
Kim nerede ne kadar haklı, nerede ne kadar haksız.
Doğru.
O çok göreceli bir kavram. Bir kuralı yok bunun.
Tabii.
Açıklamasına göre hak veriyorum. Ama mantığım vermiyor.
Evet. Hakan Oral bir şey diyecekti abi. Ben onun lafını aldım. Özür dilerim.
Buyur abi.
ya şimdi ikisinin tartışmanın olduğunu herkes biliyor ya.
Hı hı.